Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte glosslarımı puanlayacağız. Şimdi şu kutunun içinde benim bütün glosslarım var. Daha doğrusu gloss'tan farklı bir şeyim var ama onu göstermeyeceğim. Şimdi benim ilk gloss'um. Şu ana kadar ilk olan gloss'uma başlayalım. Bu. Şimdi bu çok güzel. Şöyle açalım. Bunu seviyorum. Yani ama çok pembelik veriyor ama ben böyle abartılı glosslarımı birleştirip şey yapıyorum. Daha güzel duruyor öyle. Nasıl durduğunu göstereyim mi? Ya çok renk veriyor ama ya. Ama seviyorum bunu da. O yüzden arada kaldığım için 8 veriyorum. Şöyle deneyelim. Denemesem olmaz mı? Yok ya, elime sürüp göstereyim. Şöyle. Umarım görüyorsunuzdur. Görüyorsunuz, bu kadar pembelik veriyor. İki kere sürdüm tam belli olmadı diye. Bunu seviyorum. Buna puanım 8,5 koyalım ve çok hemen bitmek üzere çünkü çok kullandım bunu. Hangi gloss'u gösterirsem bu. Bunu da çok seviyorum aslında. Bir dakika, elimdekini sileyim. Heh. Bunu da çok seviyorum. Ama bu çok az. Şuna bakın. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Bunu çıkarınca çok az oluyor. Şuna bakın, bakın. Sınırlarına kadar doldursaydınız keşke. Bu ne? Çok az. Görüyor musunuz? Ben hiç kullanmadım bunu. Çok az kullandım. Bu böyle alındı. Bu şeffaf. Yani görünmeyecek ama. Şunu silip elimde bir tane var. Evet, onu sildim. Şimdi sıra bunda. Ama çok güzel şeffaf. Parlayan şey işte. İçindeki süsler dudağıma gelir diye düşündüm. Ama gelmedi. Buna puanım 9. Çok az ama. Yok ya, 7. O sırada annem alınca, benim bunu alınca. O sırada bunu aldığımı görünce ben. Gam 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 göster. Dilim karıştı bir anda.
Şimdi bunda bu rengi abartılı fazla. Çok abartılı rengi var. Anlamışsınızdır zaten. Sürmeme bile gerek yok. Elime sürmek istemezsem şeyde sürebilirim değil mi? Kağıda falan. Tabii evet. Kağıda süreceğim. Daha belli olur. Şimdi bunu da göstereceğim. Bu aşırı aşırı renk veriyor. Ben güzel sandım ama. Evet. Hazır mısınız? Aslında bu kadar renk değil. Şuradaki o kadar renkli ki. Aynen bu renk. Gerçekten. Bu küçüklerden bir tane daha aldım ama. Küçüklüğü daha güzel. Çok yer kaplamıyorlar. Bu var. Bunun rengi aşırı iyi. Bunu çok seviyorum. Ha, diğerine puanımı söylemedim. Arkadaşlar buna puanım ise çok koyu renkli. Ama ve birazcık daha açık olabilirmiş. O yüzden 7 veriyorum. 7 nokta nokta. Sıra bunda. Bunu çok seviyorum. Hem çok güzel hem az renk veriyor. Benlik. Hem abartıyı severim hem bu kadar da çok abartıyı sevmem. Bakar mısınız şuna? Yandaki ve bu. Bence yandaki en güzeli. Bu kadar yani. Başka ne var? Bu var. Bunu da seviyorum. Şimdi şundaki gloss'u puanlamama gerek var mı? Bence yok. Minik gloss'u puanlamayayım. Şimdi bunu açalım. Bu yani birazcık çok simli ama çok güzel. Hemen bunda. Yarışmacımız Yaşar geliyor. Yapıyor. Yarışmacımız Yaşar. Şu simli şey. Yani öneriyorum. Bütün glosslarımı, bende olan bütün glossları öneriyorum size. Ama yani öneriyorum ama hepsini öneriyorum ama cevap yok. Buna da puanım çok güzel. 9,5. Neden az veriyorum? Çünkü seçiyorum yani. Bu var ya bu. Bu böyle çok hem abartı istemiyorsunuz. Hem çok renk istemiyorsunuz. Hem de çok parlaklık istemiyorsunuz. Ah, bunu alın. Şeffaf gloss. Şöyle.
Aşırı güzel renk veriyor. Bunu neredeyse her yere giderken sürüyorum. Böyle görmüyorsunuz. Bence şeffaf diye görmüyorsunuzdur. Aşırı güzel renk veriyor arkadaşlar. Bunun için de sizin için deneyeceğim. Dur sürün lan. Heh. Aşırı güzel durmadı mı? Buna puanım 10 üzerinden 10 puan. Hatta 10,5. Bu. Bu. Şimdi bunun burası çok güzel. Şu kapağını çok beğendim. Dış görünüşünü çok beğendim. Ve kendisini de çok beğendim. Ama bu da şeffaf. Ne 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 ne. Şaka, bu birazcık pembe. Diğerini şeffaf diye sürmüştüm. Kağıda sürünce bir farklı durdu lan. Şu alttaki minik olan bu. Puanım 10 üzerinden tabii de 10. Yani 9. 9 verdim. Bu. Bu çok garip kokuyor. Şekerli gibi kokuyor. Birazcık ben çok abartılı kokuları sevmem. Bak mesela bazenleri iştahım açık olmadığı zamanlar böyle yemek görünce nedense bir sevesim gelmiyor. Ama rengi çok güzel. Dış görünüşü çok güzel. Çok güzel duruyor mu dudakta? Duruyor. <laughs> Şimdi onu da göstereceğim. Birazcık daha. Rengi altın rengi gibi. Bunun şu. Bu. Şu sarı gibi olan renk. Öyle gözüktüğüne bakmayın, aslında çok güzel duruyor. Bak glosslar bitmedi. Bu. Buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Ama kokusundan bir puan kırdım. Dudak nemlendiricileri sayılır mı? Sayılır.
İlk hangisini göstereyim? İlk bunu göstereceğim. Şimdi bu Kiko'm şöyle. Bu hemen bitiyor. Ama bu düşük puan vereceğim anlamına gelmez. Hemen bitiyor ama 10 üzerinden 10 buçuk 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 buçuk. Çok güzel ya. Buna rengini göstereyim hemen cicik. Cik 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 cik. Bu da aşırı güzel renk veriyor arkadaşlar. Puanım 10 üzerinden 10, 10, 10, buçuk, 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 buçuk. Rengini göstereyim. Şu mor gibi gözüken bir şey var o. Bu. Bu var ya. Candır ya. Bu gloss'u çok seviyorum. Hemen kokusuna bakalım. Acayip iyi. O çok güzel kokuyor. Annemin de bir tane Kiko'su var. Çikolata gibi kokuyor ama ben onun kokusunu çok sevmedim. Ama kendisi çok güzel veriyor. Anneminki böyle kahverengi tonlarında. Şöyle. Bu böyle ama bu çok güzel. Hatta isterseniz bunu da deneyeyim ha. Bu da neyim mi? Bunu da deneyeceğim. Ha, ikisini üstünde sürünce de çok güzel durdular. Tövbe tövbe tövbe. Neyse onun da rengine bakalım hemen. Bunun da. Sürelim. Yarışmacımız Raşçar. Mükemmel rengiyle kalıyor. Bu. Gördünüz artık yani. Sıra geldik nemlendiricilere. Size bir şey söyleyeyim. Eskiden sadece bunlar vardı bende. Bunların hiçbiri yoktu. Aslında bunu da anneme nasıl aldırttım biliyor musunuz? Anne bak sen bunu al, ben sana evde para vereyim dedim. Aldı ve vermedim. Şimdi bunu seviyorum mesela. Böyle glossum olmadığı zamanlarda çok kullanıyordum. Çünkü renge bakın. Böyle bastırıyordum da güzel renk veriyordu. Üstüne sürersem ne güzel durur he. Süreyim mi biraz? Hemen göstereyim bunun rengini.
Nerede la o renk? Şu kolumu elimi koydum. Bu. Bilmiyorum, rengi tam gözükmedi ama çok güzel renk veriyor bu da arkadaşlar. O yüzden 10 üzerinden 10 veriyorum bunda. Şimdi sıra bunda. Bu Hindistan cevizli yalnız. Çok güzel. Hindistan cevizli bu. Ben bunu çok seviyordum ya. Ne? Favori remlendiricim derimden. Ve bu. Hayat kurtarıcı. Çok güzel. Anlatamam ya. Anlatamam, anlatamam. Anlamıyor musunuz? Bunun kadar güzel bir şey yok. Nemlendirici arıyorsunuz. Gidin alın. Bu. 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 Bunsuz hayatı yok. Hayır. Nemlendirici arıyorsunuz, bunu alın. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Nokta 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 com. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Şaşıracaksınız. Sadece bu Kiko pazardan alınmış bir Kiko. Hem pazardaki abi de şöyle bağırıyordu. Hem de makyaj malzemelerini abi satıyordu. Şöyle bağırıyordu. Şey nasıl bağırıyordu? Sephoracılar, Sephoracılar diye bağırıyordu kardeşim. Biz Sephoracı değiliz. Biz Sephora'ya da gideriz. Gratis'e gideriz. Kiko'ya da gideriz. Her yere gideriz biz. Şimdi umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir de merakta kalanlar için şu miniyi de süreyim sizin için. Bunu da renk verir diye düşündüm ama çok renk vermiyor yani. Şeffaf yine güzel. Şeffafları dudağıma boyadım ya. Şöyle güzel durdu. Hadi sizi kırmayayım. Bir tane de küçücük farım var. Onu göstereyim. Göz rengi hangi renk ya? Böyle bir kamera yaklaştırıp gözüme baksam mı acaba? Bismillah. Ne yaptım lan ben? Gözüm bembeyaz lan. Korkmayın hemen. Ay masam pislendi. Ay, beyaz masa. Hem de. Neyse ben sileceğim. Size değer. Sizin için yaparım. Şimdi bunların hepsini geri koyalım.
Aslında arkadaşlar ben bunu alırken tedbirliydim yani. Biliyordum bu renk çıkacağını, kötü duracağını ama bir tane kalmış işte, onu da alayım dedim. Favorim, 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 favorim. Hemen şimdi yerine koyalım bunu. Ay siz düştünüz kız. Çok korktum. Birazcık da su doldurayım. Gösterişli gösterişli. Su bitmiş. Neyse ben yine de içerim bunu da. Aa, dudağımı büyütmeye çalışalım mı size bir videoda? Bundan sonra ses size onu çekeceğim.